Öyle gidiyoruz. Abi hem haritayı ve hem kamerayı telefondan kullanmak çok büyük sıkıntıymış ya. Yani nasıl olacak ben de bilmiyorum. Görmüyorum mesela. Şu an kaydediyor mu? Kaydediyor. Ha iyi, tamam. Kaydediyorsa sıkıntı yok. Evet. Oraya kadar bir gidelim. Ezan okunuyor. Resmimizi çekip gidelim. Buyurun. Sola, sağa, sola, sağa. Aslında bu tür hafta sonları gezileri birazcık sıkıntı yaratabilir aslında. Çünkü herkes dışarıda, herkes gezmeye çıkmış ve acemi şoförler de dışarıya çıkmış. Gel, <laughs> aynı benim gibi. Ben de acemiyim ya. Henüz öğreneceğiz. İşte bak, viraja gelmeden önce vitesini düşür. Yokuş çıkıyorum. üç iyidir burada. Ee, virajda dokunma vitesi. Hızlı girme. Bak işte en büyük tehlikelerden biri. Yolun ortasında duran insanlar. Şimdi Göktürk yolu da çok şeydir. Yoğun. Sinyalimiz yanıyor. Işıkta bekliyoruz. Yolu tıkamadık. Evet, yeşille beraber yallah. Bir an vitesi bulamadım. <laughs> Ben bu yolu seviyorum ama bu yol tehlikeli ya. Çok fazla viraj var.
Sinyalimi açık unutmuşum. Burada da arabayı kullanmayı öğrenen bir arkadaşımız var büyük ihtimalle. Şu an trafiği tehlikeye sokuyor. Arkamda araç olmasa sıkıntı değil de takip ederim ben sizi ama arkamda araba varken ben böyle iki arabanın arasında kalmayı sevmiyorum. İnşallah Göktürk'e kadar böyle değilsindir. Acaba biraz önce neden yavaş gidiyordu onu merak ettim. Bu Göktürk yolu çok güzel bir yol. Motorcu arkadaşlara tavsiye ederim. Biliyorlardır zaten büyük ihtimalle. Sen nasıl çıkardın o arabayı oraya? Kastamonulusun, çıkarırsın kesin. otuz yedi plaka abi. Yanımdan da olsa hemşerim. Aslında önümde arabanın olması gerçekten iyiymiş. Çünkü ben yardırır giderdim burada. Yardırır giderdim. Şuna baksana. Arka kıç atıyordu. Motoru yatıracağım diye uğraşma. Nasıl dönüyorsa öyle dön. Limitlerini bilmiyorsun daha motosikletin. Acemisiyim henüz. Biraz düzlük bulunca hızlanıyoruz. Ne yapalım? Arkamdaki araba nereye kayboldu? Çok yanlış yerden girdim. Neden yavaşlıyorsunuz? Dönülmeyecek yerden dönmeye çalışırsan Çok acayip bir yere geldik. Motosikletin sesi o tuhaf geldi bana. Ben bir yerden gittim ama inşallah doğru gitmişimdir. Evet. Bildiğin acemi gibi kullandım ya biraz önce. Sağa bak, sola bak. Her yere bakman lazım. Lakin motosikletimin arkası böyle bir sağa bir sola gidiyor gibi ve çok güven vermiyor bana. Neden acaba? Bir benzinliğe gidip lastik havalarına bakmam lazım. İyi ki Tesla'm var. İyi ki Tesla'm var. Bütün herkesi düşürüyorsun. Ben sağa döneceğim amcacığım. O yüzden böyle gidiyorum. En kötü tesisin içine girerim. on. Fazla var orada.